Biri düştü.
Tamam tamam. Baba en üstte var, en tepede var.
Düştü. Bir çaldım. O da öldü.
Abi bir ikili var üstümüzde. Başka da yok gibi.
Ben bug'da kaldım. Şuraya indi biri. O dört kişi, dört kişi. Bir şuraya indiler, şuraya da indiler.
Burayı aldım. Ama adamı göremedim. Silah bulalım da.
sekiz buldum.
Parlaklığı açmam lazım. Parlaklığı açmam lazım.
O yani.
Ne?
Oy.
Hadi canım.
Odada geziyordum lan.
Ali'yi oynayabilecek var değil mi?
Aldı aldı.
Arbaletten başka bir şey yok ki.
Arkadaşlar bende de sadece Aa, Thompson çıktı.
Bandaj atıyorum.
Buldum abi M dört.
Böyle bir bomba yok birader. Adam bekletip bir çaldı.
Ben buldum abi M dört.
Güzelsin.
Oraya oynayıp almamız lazım birader.
Oynadım abi ben bu Toki'ye. Üstünde yok.
Sezer orada teksin ha.
Aynen.
Buradalar nasıl pusuyorsun ben anlamıyorum ki. Vallahi üç kişi bir odaya girmiş. Üçü de şu an benim yanımda. Sakın bangımlanmayın abi.
Yumruk atıyor. Yumruk atıyor değil mi?
Aynen aynen.
Ya o oyuncular oradan çıkmaz birader. Ya yok abi, tek yiyorum ya. Nereme vurdun? Helalsin. Amigo senin üstündeyim.
Kili de çektim.
Amigo senin üstündeyim. Şey Orçun senin, Orçun senin üstündeyim.
Ha, yok Orçun. Orçun.
Orçun!
Orçun oynatma. Oynama adamlara. Oynatma.
Helalsin.
Aldım aldım.
Kurtar Orçun kurtar.
Aldım ben.
Helalsin. Oğlum adam iki tane vuruyor düşüyorum. İki tane vuruyor düşüyorum ya.
Abi ben de izleyeyim de ben de bu uyuyayım. Gece şey olursa ben de geleyim en kötü.
Tamam kardeşim.
Sezer uyuyacağım mı dedi? Orçun. Oğlum Orçun niye konuşmuyor? Biz Orçun'la nasıl iletişim kuracağız lan? Çok sıkıntı.
Oyun- Oyundan mı konuşuyoruz? Ben de anlamadım.
Oyuna döneyim bakayım bir. Orçun oyundan duyuyor mu?
Araba, araba kaçacak, araba kaçacak. Şş, dur dur dur. Araba geldi bana.
Duyuyorum duyuyorum abi. Dur dur. Dur sağ olsun. Allah razı olsun.
Canları bir. Arabayı yakalayabilir misin?
Bu tarafta.
Okula dikkat et. Okul bakıyor. Okula dikkat et.
Full çatı da var. Oy. İyi atıyor.
İkiydi onlar zaten şurada.
Aynen aynen iki hala iki. Hadi lan oradan. Ötede oyna. Aldım Orçun'u.
Alıyorum. Mermim bitti zaten. Silahım kalmadı.
Kaç? Kaç mermi?
Thompson sıfır. Üç kişi bakıyor bana. Sana smoke atacağım Orçun. Şöyle köşeye doğru attım. Sola geçersin. Benim cam basacak bir yer bulmam lazım aga.
Al al meyde attım yanıma. Aşağıya arabanın dibine meyde attım.
Şuradan bir gidelim adam gibi. Ya da gidin hadi, ne yapıyorsanız yapın. Bu fight'ı çok zorluyoruz, haberiniz olsun. Düşerseniz çok kötü olur. Ve bence hiç gerek yok, haberiniz olsun.
Mermi yok ha bende. Nereden vuruyor oğlum?
Pencereden pencereden. Amigo pencereye bak. Çatı. Orçun dikkat et.
Çatıdaki de çok gösterirse ben vururum onu.
İçeri girelim abi. İçerideyim ben.
Tamam çatıda amigo, çatıda, direkt çatıda.
Keşke benim tarafımdan oynasaydınız. Moruk bana ters köşeden oynuyorsunuz şu an. Şu an çatıdaki sizin üstünüze gelmeye çalışsam vururum o çocuğu.
Düştü. Sakin oyna. Alırsın. Helalsin.
Kanka bir şey yok ki zaten. Adamlarda da bir şey yokmuş. Mermi vereyim ama ben
Lan adam adam. Kovala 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 Orçun bırakma. Son otuz otuz mermi.
Helal abi.
Met lazım mı?
Sonunda loot be. Buraya dört x attım. Met bir tane var.
Met diyorum şey. Mermi.
Lazım.
Ee, e, attım buraya. Yanımda da var.
Abi.
Altımda.
Vur.
Arkamda var. Şurada.
Marked a location.
Ya araba yanına dikkat et.
Ben killeri çekiyorum. Devam et.
Tepede kal istersen Orçun, bu araba patlayacak.
Tamam tamam aynen. Dur.
İşaret.
Şurada.
Watch out!
Helalsin. Çektim kilini.
Tamam abi.
Lan. Gazi'yi niye vuruyorsun? İt.
Kanka şurada falan bir baygın olması lazım.
Watch out!
Dikkat et.
Benim önümde. Şurada olabilir.
Watch out!
Bakıyorum sana. Eline sağlık.
Helal abi.
Deniz.
sekiz yüz attı.
Bin bin bin. Çık oradan, çık oradan.
Geçtim safe'e. Ölme. Orçun buraya hızlı gelmen lazım.
Biraz sola git. Biraz sola git. Sol.
Görüyorum abi.
Sola git. Ha.
Adamlar nerede abi?
Bir daha patlayacak araba.
Tepede dağda.
Benden tarafa geç.
Tamam abi.
Can az birini. Biri düştü.
Evet.
O A V M'yi konuştur birader. Bunların ağzına sıçacağım şimdi, iyi izle. Şu aşağıda var bir tane.
Hadi oğlum da adam.
Watch out!
Şu ağaçtaymış, ağaçtaymış. Arabayla gelsene bana.
Watch out!
Seri.
En tepede var.
Helalsin. En tepedekini tut sadece.
Yanımızdan oynuyor bizim. Sağa git, sağa git, arabanın arkasına git. Ya da bak gördün ağaçta. Ağaçta gördün onu.
Bana oynayabilecek Bana oynayabileceğiz mi arabayla?
Yok attı.
Ali bana oynaman
Bekle, bekle, bekle.
Geliyor abi.
lazım.
Bekle.
Geçti. Beklediyse geçti. Tamam oyna.
Tamam git.
Evet, evet. Şu an oynayabilir. Kanka arabayla gelseydin. Neyse.
Yetişir ya.
Tepedeki ne oldu moruk? Şu ağacın arkasında, taşın arkasında vardı.
Watch out!
Ben sabahtan beri onu kesiyorum.
Direkt.
Vurdun mu sen onu?
Kanka orada başkası vurdu herhalde. Fazla konuşma. Fazla konuşma. <laughs> Sus. <laughs> Taşın arkasına.
Oğlum
Nasıl düşüyorsunuz ya?
nasıl ölmedik ya? Orçun'a koş.
Koşuyorum oğlum, bir ona bir ona ne yapayım?
Hı.
Adamsın Orçun bu arada ha.
Eyvallah abi.
Eline sağlık.
Oyundan konuşuyorsun değil mi amigo?
Hayır.
Yo yo ben Di- Sezer'in kulaklığı taktım ya Discord.
O zaman oyunu kapattım.
Discord'da da kapa kapa.
Ben de kapattım. Elinize sağlık arkadaşlar bu arada. Ben sonunda bir loot yapabildim.
Abi.
Orçun?
Ki
beş var abi bende de.
Oho.
benzin var mı Orçun?
Benzin yok abi. Bende bir şey yok.
Araba var mı? O da yok abi.
Araba da yok.
Ee, bok yedik mi Orçun?
Benzin orada var.
Benim ara, arkada ara, arkada vardı da benim camına. Bastım bir. Biricik motor buldum.
Burada kaldırıyor da. Kaldıramıyorum. Helalsin. Aynı yerde bir tane daha olması lazım.
Biliyorum.
Aynen. Bir kişi daha var.
Araba, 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 araba. Kaldı motor. Gel kanka oynayalım ona.
Araba size mi geldi?
Motor geldi. Aldım, aldım.
Aldım hele.
Önüme koşuyor çocuk vallahi helal olsun. Çoban dikkat et. Sağdan açılalım Orçun.
Bir dakika abi şuradan mermi alayım.
Tamam kardeşim. Çoban en üstte var. En tepede var.
Düştü.
En tepede var bak. Senin üstünü kurtarmaya çalışacağım. Dikkat et.
O ne lan? Kill çaldım.
İşaret var mı?
Kanka şurada yerde yatıyor.
Watch out!
O öldü.
Helal abi.
O da öldü. Tamam burası bitti herhalde. Çok uzakta vardı.
Smoke'un orada adam var mı?
Onu vurdum sumanın içindekini. Başka var mı burada bilmiyorum birader.
Oğlum orada yedi
Gelsene Orçun bir gidelim. Duydun?
susturucu.
Şurada da buggy var, onda da sen de ona.
Enemies ahead!
Helalsin.
Gördüm onu. Son iki.
O sprey öyle değil böyle atılır. Öğreteyim. Sprey atarak sprey atmayı.
Adam ateş mi etti?
Tekeri aldı görmedin mi?
Ha ben izleyici modundayım ya, ses mes gelmedi.
Ha.
Sumo.
Sezer'in kulaklığı taktım. Aa smoke attılar şuraya.
Enemies ahead!
Safe dışı onlar gelecekler zaten. Elinize sağlık beyler.
Sizin de.
Eyvallah abi senin. Baydım orayı.
Hı hı.
Buggy'yi alıp oynayayım mı oraya? Ha alan dışı.
Buggy'nin tekeri yok.
Onun dışı gelecekler zaten ya. Yorma kendini boş boşuna.
Ben gidiyorum ya, vururum. Sahaya oynamış olabilir ha, dikkat edin.
Dikkatli ol. İnfazlamasın, puanını keser. Lay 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 lay.
Siste mi o?
Watch out!
Dikkat et. Alandayım. Orçun tut tut tut. Ölüyorum lan.
Çok vurdum.
Oğlum bu nasıl düşüyor? Alan ölecek o zaman. Al onu. O kili al. Çık geri, çık geri.
Nerede abi?
Yatıyor moruk bir yerde. Nerede bilmiyorum.
Ben tutayım ben seni.
Bombalasana çaprazı. Kanka bomba.
Oğlum o.
Evet.
Orçun direkt bana gelmen lazım.
Sakın gitme. Gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Koş koş.
Ben cam basıyorum.
Bomba gelmedi şu an. Oğlum o nasıl görüyor lan?
Kanka adam üçüncü şahıs yatıyor görüyor tepede bir de.
Alan dışı ya. İlla gelecek, ben bekleyeyim.
Geldi.
Helalsin ya. Allah'ın yılanı.
Elinize sağlık beyler, artı yirmi yedi.
Eyvallah abi sizin de.
Uf.
Güzel.
seksen dokuzuncu sıraya gelmişim lan birader. Oğlum ne kastık lan?
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness.